İstanbul iki bin yirmi üç yılında dünyanın en çok ziyaret edilen şehri oldu. Bunun ciddi bir ekonomik katkısı var, hatırı sayılır bir istihdam da sağlıyor. Ama bunun haricinde hepimizin cefasını çektiğimiz bazı boyutları da var bir turist merkezinde yaşamakla birlikte gelen.
Ayasofya'da yeni bir dönem başladı.
Airbnb niye ben uygulaması.
Piyasayı olumsuz etkiliyordu.
Avrupa'nın bazı şehirlerinde turist karşıtı uygulamalar da son yıllarda yürürlüğe giriyor. Kuş Bakışı'nın sekizinci bölümünde artılarıyla eksileriyle turizmi ele alıyoruz. Turizmin tarihinden başlayıp kim nasıl etkileniyor bu devasa sektörden ve insan hareketliliğinden diye soruyoruz. Ve gelecekte bizleri nelerin beklediğini tartışmaya açıyoruz. Ben Alp Akiş, bugün turizm konuşacağız. Turizm dediğimizde aslında üç kategoriden bahsediyoruz. Bulunduğumuz ülkeden, bizim durumumuzda Türkiye'den, yurt dışına giden turist, yurt dışından Türkiye'ye gelen turist ve iç turizm, yani Türkiye'de yaşayan birinin yine Türkiye'de bir yere gitmesi. Peki turist ne yapar? En basit tanımıyla gezer. Yani uzaklaşır evinden. Ne kadar uzak ya da yakın olduğu önemli değil. Turist gider, gezer ve gelir. Dönecek bir yeri olmayana turist demeyiz bu yüzden. Her gidip de gelen turist değildir elbet. Yani siz zorunlu askere gittiniz başka bir şehre, evinize döndünüz. Turistik bir gezi değil bu. İş seyahati de aynı şekilde. Gezmek uğruna gezme kaygısı taşınması seyahati turizm alanına dahil ediyor. Milattan önce üç bin iki bin yılından itibaren turistlerin ayak izlerine rastlıyoruz. Bu dönemlerde gezebilmek zengin işi. Aristokrasi veya soylular yazları yazlık villalarına, kışları şehirdeki villalarına geçiyor. Bu bağlamda seyahatin amacı belli bir iklimde olmak. Başka bir seyahat amacı ise kutsal kabul edilen yerleri görebilmek. Antik Çin medeniyetlerinde soylular Tai Dağı, hatta beş kutsal dağları görmek için uzun yollar kat ediyorlardı. Piramitler de bu anlamda en uzun süredir görmeye gidilen yerlerden biri. Kutsal seyahatler Orta Çağ'da da devam ediyor. Hatta Hristiyanlar, Müslümanlar ve Budistler için çeşitli hac rotaları var. Bir inanışın mensupları kutsal addedilen yerleri görmek için uzun ve bazen tehlikeli yolculuklara göğüs geriyor. Daha çok bin üç yüzlerden sonra gezmenin kendi uğruna yapıldığını okuyoruz. Bunun ilk örneklerinden biri İtalyan şair Petrarch'ın Mont Ventoux tırmanışı. Şairin amacı da yalnızca manzarayı görmek. Modern turizmin tarihi ise Avrupa'ya, Avrupalı varlıklı ve genç erkeklerin çıktığı Grand Tour'a dayanıyor. bin altı yüz sonlarından itibaren gittikçe popülerleşen Avrupa turları eğitici bir süreç olarak düşünülüyor. Hatta Oxford, Cambridge gibi prestijli üniversitelerden mezun olan gençler Bu rotayı tamamlayana kadar eğitimlerini bitirmiş kabul edilmiyorlar sosyetede. Bu yola çıkanların daha kültürlü, daha bilgili bir şekilde eve döndüklerinden bahsediliyor. on sekizinci yüzyıl sonlarından itibaren Avrupa'da demiryolunun yaygınlaşmasıyla bu yolculuk sadece soylu Avrupalılar için değil, dünyanın her yerinden orta üstü gelir sınıfından kişiler için olmazsa olmaz bir rota haline geliyor. Tabii gezmek boş zaman gerektiriyordu. O nedenle en başta soylular, sonraları da aileden varlıklı kişiler gezebiliyordu. Sanayi devrimiyle birlikte İngiltere'de yeni bir sınıf ortaya çıkıyor. Üretim araçlarına sahip olan, altında çalışanların emeğinden elde edilen karlarla zenginleşen burjuva sınıfı. bin yedi yüz elli sekiz yılında bu sınıfa hizmet vermek amacıyla dünyanın ilk seyahat acentesi Cox and Kings kuruluyor. Modern zamanlara kadar gelen turist bölge sakini ilişkisine baktığınızda aslında bir alan mutlu veren mutlu ilişkisinden bahsetmek mümkün. Şehir sakinlerine hizmet veren esnaf daha fazla iş yapıyor, ülkenin ekonomisi de bundan bir kar elde ediyor. Hatta ekonomik çıkarların ötesine baktığımızda bir halk kendini ve tarihini tanıtma fırsatı buluyor bununla ilgilenenlere. Turistler açısından da bir yeri o haliyle görmek. Yani mesela Roma'ya gittiniz, orada yenen şeyleri yemek, o şehrin tarihini anlamak için müzeler gezmek, oranın dilini konuşmaya gayret etmek, orada yaşayan insanların giydiği kıyafetleri beğenip almak, altı göbek Romalıyım diyen birilerinden bir kafede, bir restoranda, barda Roma'yı dinlemek, belki birkaç tavsiye almak. Zaten bunun için çıktı yollar Roma'ya, değil mi? E şey bir de tabii bir iki yakışıklı fotoğrafımız olsa fena olmaz. Bu da geçmişteki Grand Tour geleneğinin bir devamı. Avrupa'yı gezen varlıklı kişiler gittikleri şehirlerde mutlaka bir ressamla anlaşır, o şehrin ikonik bir manzarası önünde portrelerini çizdirirlermiş. Orayı gezmiş olmak ne kadar önemliyse orayı gezmiş olduğunuzu göstermek de bir o kadar önemliydi yani hep. Kendi neslimize bu kadar yüklenmeyelim. Sonrasında hızlanan arabalar, bol şeritli yollar, hızlı trenler, havayolu ulaşımı derken turist sayısında da turizmin ekonomik ve sosyal etkilerinde de ciddi bir değişime, bir hızlanmaya tanık oluyoruz. iki bin yirmi üç yılı için bir virgül dört milyar uluslararası turistten bahsediyoruz. Peki kim bu turistler, nereye giderler? Avrupa hem en çok gezilen hem en çok gezen bölge. Başka ülkelerde gezmeye gidenlerin yarısı da Avrupa'dan, dünya turizminin yarısının da varış noktası Avrupa. iki bin yirmi üç yılında en çok turistin tercih ettiği şehir ise, evet tanıdık bir yer geliyor, İstanbul. Tam yirmi milyon üç yüz bin turisti ağırlamış bu şehir. Yine en çok turistin ziyaret ettiği şehirlerden biri Antalya. Genel olarak yaz turizmi, özellikle sahillerin ve güneşli yerlerin tercih edilmesi gibi bir durum var. Hatta bu ten rengiyle ilgili sınıfsal bir paradigma kaymasına sebep oldu. Nasıl mı? Eskiden güneşte zaman geçirenler tarlada çalışan köylüler, tarım işçileri. Bu nedenle porselen gibi beyaz olmak, tenin hiç güneş görmemesi bir üst zümre işareti sayılıyor. Sonraları bahsettiğimiz Grand Tour ve ardından sanayi devrimi. Burjuva'nın tatil yapmaya başlamasıyla varlıklı kişiler tatillerde bronzlaşırken emekçi yazı ofiste, fabrikada geçiriyor. Bu sefer sınıf sinyallemeleri tam tersine dönüyor. Bronzluk bir varlık işareti haline geliyor.
İlk seyahat acentesi bin yedi yüz elli sekiz yılında kuruldu dedik. Bugüne geldiğimizde seyahat acenteleri, ulaşım şirketleri ve hizmet sektörü arasında kurulan bağlar kitlesel turizmin bel kemiğini oluşturuyor. Hatta bu sermaye ilişkisi turizmin varoluş sebebiyle zıtlaşır hale geldi. Evet, en başından beri bu acenteleri çekici kılan şeylerin başında uygun fiyatlar geliyor. Toplu anlaşmalarla ucuza bilet çözüyorlar bu firmalar. Restoranlarla fix menüler konusunda anlaşıyorlar. Alışveriş için dükkanlar seçip otellerde çoklu oda konaklama fiyatı alıyorlar. İyi güzel de madem yiyeceğimiz içeceğimiz belli, görülecek yerleri başkası planlamış. Hatta nerede hangi açıyla fotoğraf çekileceğini daha gitmeden tasarlamışız. Biz niçin gitmiştik Roma'ya? Yani bunun dışında da özellikle popüler şehirlerin turist merkezlerinde ciddi kalabalıklar, sıralar oluyor. Hatta bu yüzden birçok müze sadece önden çevrim içi rezervasyonla bilet veriyor artık. Ben geldim içeriye bakacağım diyemiyorsunuz. Hele popüler bir restorana gitmek istiyorsanız haftalar önce yerinizi ayırtmanız gerekiyor. Böyle olunca da seyahatleri epey önceden günü gününe, saati saatine planlamanız lazım geliyor. Evet, turistler adına bir şeyler değişiyor. Seyahat ucuzluyor ve daha erişilebilir hale geliyor. Bunun doğal sonucu olarak bir kalabalıklaşma yaşanıyor. Peki bu durumlar turistlerin gittiği yere, orada yaşayanlara nasıl etki ediyor? Turizm alan kentler, ülkeler için turizmin tartışmasız en büyük faydası ekonomik. Devasa, trilyon dolarlık bir endüstriden bahsediyoruz. iki bin on dokuz yılında dünya G D P'sinin, yani dünya ekonomisinin toplam hacminin yüzde on virgül dördü turizmden kaynaklanıyordu. Sadece gelirler ve vergiler değil, ciddi bir istihdam kalemi. Küresel çapta üç yüz otuz dört milyondan fazla iş yaratıyor turizm sektörü. Yani dünyanın toplam istihdamının yüzde on biri. Hatta turistlerden ekonomik olarak faydalanmayı açıktan belli eden ülkeler, Türkiye'de bunlardan biri, müze gibi yerlerde yabancılardan özel giriş bedelleri alıyorlar. Bazen oranın vatandaşının ödediğinin çok katlarca fazlası. Eğer bunu turist kazıklamak olarak görmeyelim diyorsak vatandaş indirimi de diyebiliriz tabii. Türkiye iki bin yirmi üçte elli altı milyar dolarlık bir turizm geliri elde etmiş. Turizm gelirlerinin ihracatı oranı yüzde on yedinin üstünde. Turizm sektöründe bir buçuk milyonun üstünde kişi istihdam ediliyor. Yani ciddi bir ekonomik katkısı var turizmin Türkiye'ye. Tıpkı çokça turist alan diğer ülkelere de olduğu gibi. Tabii turizmin katkısı salt ekonomik değil. Tamam, çok gezen kültürleniyor. Yeri geldiğinde çok okuyandan fazla da bilebiliyor. Ama kültürel etkileşim çift taraflı. Turizm alan bir yerde yaşadığımızda dünyanın başka yerlerinden insanlarla tanışıyoruz. Bazen dostlar ediniyoruz. Hatta turizm sektörü dolayısıyla toplumda İngilizce ya da farklı yabancı diller konuşma oranı artıyor. Bu da kültürel bir sermaye neticesinde. Aynı zamanda kendi kültürümüzü tanıtma uğraşısı bizim de kendimizi daha iyi tanımamıza yol açıyor. İnsanların dünyanın uzak köşelerinden o şehri görmeye gelmeleri o şehrin sakinleri için bir gurur kaynağı olabiliyor. Bu anlamda turistler halkı da kendi şehriyle yakınlaştırıyor. Bununla birlikte turistler halkın kendi kültürel mirasına sahip çıkması için önemli bir maddi motivasyon sunuyor. Turist gelirinden vazgeçmek istemeyen hükümetler ve turizm sektörü paydaşları turistlerin uğradığı tarihi ve kültürel eserlere sahip çıkmaya gayret ediyor. Tarihsel olarak ekonomik kalkınma anlamına gelen turizm, ki hala söylüyoruz ekonomik katkısının ne kadar büyük olduğunu, koşulsuz bir lütuf mu bölgenin sakinleri için? Kendim soruyorum, kendim cevaplıyorum. Değil. Hatta yer yer epey bir külfet. Turist ağırlamayı hedefleyen ve bundan ciddi ekonomik çıkarı olan sermayeler ve hükümetler, turisti zaman zaman tırnak içinde yerel halkın önüne koyabiliyor.
Deniz kenarları gibi gözde yerler turistlere veya yerli ve milli zengine açılıyor. Mesela Bodrum'da, Antalya'da plajlar ya otellere ayrılmış ya da inanılmaz giriş ücretleri talep ediyorlar. Bunun dışında tamamen insan sayısının dönemsel olarak ani artmasıyla yaşanan sorunlar var. Daha fazla insan, daha fazla atık ve kir demek. Bu, çevre kirliliğinin de ses kirliliğinin de artması anlamına geliyor. Bu konularda turist kitlesinin bilinci çok önemli tabii. Makbul turist diye bir kavram var hepimizin aklında. Makbul ve makul herkese göre değişmekle beraber etrafa çöp atan veya olmayacak yerlerde olmayacak gürültü yapan turistler şehre ve sakinlerine bir bedel ödetiyor. Bunun dışında bir altyapı problemi var. Kanalizasyonundan elektriğine, suyundan trafiğine, şehir altyapılarının bir anda birkaç katına çıkabilen nüfusa hazır olması çok zor. Bodrum'da mesela yaz nüfusu kış nüfusunun dört katından fazla. Dolayısıyla yazın kanalizasyon arızaları veya susuzluk endişeleri yıldan yıla tekrarlanan, yıl boyu orada yaşayan birinin hayat kalitesini etkileyen problemler. İstanbul iki bin yirmi üçün en çok ziyaret edilen şehri dedik. Ama turist sezonunda taksi bulamıyoruz. Yani normal şartlarda da bulamadığımızdan da daha çok bulamıyoruz. Bunun haricinde daha fazla insan, daha fazla tüketim demek. Ekonomik katkı dediğimiz bu zaten. Ama Ekon yüz bir derslerini hatırlayalım. Daha fazla talep ve sabit arz fiyat artışı demek. Turist sezonunda şehrin nüfusu iki katına çıktı diyelim, restoran sayısı iki katına çıkmıyor. Dolayısıyla dışarıda yemek pahalılaşıyor. Ama bunun en ciddi hissedildiği alan konaklama. Şehir sakinleri için evlerini günlük kiraya, mesela Airbnb'ye vermek cazip olunca şehir merkezlerinde birçok ev turist konaklamasına ayrılıyor. Yani şehir sakininin kalacağı ev sayısı azalıyor. Bir taraftan da yatırım olarak ev satın alıp Airbnb'ye verenler oluyor. Kira fiyatları astronomik yükselişlerinde bu iki sebepten de besleniyor. Sosyokültürel olarak da kültürün metalaştırılması, yani alınır satılır bir şey haline getirilme çabası onu yozlaştırıyor. Özellikle gelişmekte olan ve gelirinin hatırı sayılır kısmı turizmden olan ülkeler turistleri memnun etmek için kültürlerinin en yüzeysel, en pazarlanabilir kısımlarını öne çıkarmak zorunda kalıyorlar. Örneğin tarihsel öneme sahip günler bir turist cazibesi haline gelebiliyor. Aynı zamanda turistlerin zevklerine göre şekillenen işletmeler mekansal hafızaya zarar verebiliyor. Örneğin barlarla dolu bir mahalle içki içmeyen turistlerle dolduğunda birer birer barların yerine kafeler açılıyor. Artan turist sayılarıyla gitgide daha fazla şehrin sakinleri artık turist yükünden şikayetçi. iki bin on dört yılında İspanya'da bir turist karşıtı hareketi başladı. Aşırı turist kalabalığından şikayet eden İspanyollar "Tourists go home", yani kibarca defolun turistler diyorlardı. Bu hareket sonrasında İtalya'da da bazı kentlere yayıldı. Barcelona'da halk turistler sebebiyle işlerine gidip geldikleri otobüslere binemediği için Google Maps'ten bir otobüs hattının bilgilerini kaldırdılar. Böyle bir hat yok diye topluca ihbarda bulunarak. Gürültü şikayetleriyle mücadele etmek isteyen Milano kenti, şehirde yaşayanların huzur ve sağlığını korumak amacıyla gece yarısından sonra dondurma ve pizza gibi atıştırmalıkların satışının yasaklanması için yeni bir yasa tasarısı hazırlıyor. Venedik ise Nisan ayında bir şehre giriş vergisi almaya karar verdi turistlerden ve bunu dünyada yapan ilk şehir oldu. Yani mevcut durumun sürdürülebilir olmadığı, bir şeylerin farklı şehirlerde de değişeceği kesin gözüküyor.
Genel anlamıyla şöyle bir sıkıntı var. Bir yeri güzel yapan şeyi görmek için gidiyor insanlar oraya ama ondan sonra bu insan trafiği ya da insan güruhunun bilinçsizliği yüzünden mahvoluyor orası. Mesela Sümele Manastırı'nda fresklere zarar veriliyor ya da biri çıkıp bu makul bir şeymiş gibi Ayasofya'nın kapısını yiyor. Bir de saklı kalması belki daha iyi olacak yerlerin saklı kalamama sorunsalı var. Bilinmeyen koylar, keşfedilmemiş rotalar diye makaleler çıkıyor. E artık orası bilinmeyen, keşfedilmemiş yerler olarak kalmıyor. Turizmin bu anlamda kendini yok eden bir doğası var. En turistik yerler bir süre sonra ay orası çok turistik oldu diye turist kaybediyor. Hatta turistik kelimesi olumsuz bir sıfata evrildi. İlk kez gittiğimiz, düpedüz turist olduğumuz bir şehirde turistik bir restorana gitmeyelim diyoruz. Yaman çelişki. Kalabalıkları oraya çeken şey kalabalıkların oraya gitmesiyle yok oluyor. Turizmin geleceğine baktığımızda birçok olasılık görebiliyoruz. Mesela olan yerlere turist giderdi doğal olarak. Olan yerler ne demek? Artık turist gitsin diye şehirler de inşa ediliyor. Mesela Las Vegas, Dubai. İkisi de çölün ortasında. Las Vegas'ta sahte Eyfel'i görüp kumar oynayabilir. Dubai'de sahte karda kayak kayabilirsiniz. Ama sundukları tecrübelerle ikisi de çokça tercih ediliyor. Turizmin geleceğiyle ilgili büyük bir endişe seyahatin çevresel etkisi. Karbon ayak izi deyip küresel iklim değişikliğinin faturasını vatandaşa kesmeyeceğiz tabii. Ama şu bir gerçek. Turizm küresel sera gazı salınımının yüzde sekizini oluşturuyor. Buna bağlı olarak iki enteresan yeni turizm sektörü oluşuyor. Bunlardan ilki bu böyle devam etmez diyen sürdürülebilir turizm yaklaşımı, yediğiyle, ulaşımıyla, yerel ekonomiyle kurduğu ilişkiyle az önce sıraladığımız sıkıntıları asgari düzeyde tutmayı hedefliyor bu kısım. Öbür sektör ise doom ya da son fırsat turizmi. Bu yaklaşımda bu herhalde böyle gidecek diyor ve size yok olmadan önce mercanları, buzulları görme imkanı sunuyor. Bu ikisi dışında da turizmin alt başlıklarında ciddi bir özelleşme var. Macera arayanlar macera veya doğa turizmi yapıyor. Gırtlağına düşkünler gastro turizm peşinde, dünyanın en iyileri listelerine çizikler atıyor. Türkiye'de epey büyümekte olan sağlık turizmi var. Saç ektirme konusunda mesela bir dünya markasıyız. Onun haricinde de diş tedavisi için Türkiye reklamlarına dünyanın farklı başkentlerinde rastlayabiliyorsunuz. Uzay turizmi de var mesela. İlk uzay turisti iki bin bir yılında uzaya çıkan A B D'li milyarder Dennis Tito'ydu. O zamandan beri artan sayıda kişi özel uzay mekiklerinde yer alıp uzaya gidebiliyor. Hollanda'nın N H L Stenden Üniversitesi'nin Gelecek Araştırmaları Enstitüsü'nden Ian Yeoman, Noema dergisine verdiği röportajda turizmin geleceğiyle ilgili farklı senaryolar çiziyor. Bir iyi bir kötü diyorum ve kötü olandan başlıyorum. Gelir adaletsizliğinin artmasıyla orta sınıfın yok olma eşiğine gelmesi sonucu turizmin yeniden sadece çok küçük bir zengin zümresinin ayrıcalığı olarak konumlanması. Yani bir çeşit apartheid turizmi. Daha olumlu olan senaryo ise turizmin sürdürülebilir olması için başlayan isteklerin yoğunlaşması, turistlerin de kent sakinlerinin de taleplerini duyurabilmesi ve daha etik bir turizm anlayışının ortaya çıkması. Aposto'nun YouTube serisi Kuş Bakışı'nın bu bölümünde konumuz turizmdi. Önceki videolarımızda da yaptığımız üzere meseleyi dünüyle, bugünüyle, geleceğe açılan kapılarıyla anlayıp anlatmaya çalıştık. Videoyu beğenir, yorumlarınızı bizden sakınmazsanız seviniriz. Sonraki videolarımızdan da haberdar olmak için Aposto'yu YouTube'da da takip etmeyi unutmayın. Benim adım Alp Akiş. İzlediğiniz için size teşekkür ederim. Takipte kalın.